Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Evet kıymetli izleyenler, değerli Müslümanlar, bugün sizlere Hazreti Yusuf kıssasını anlatmaya çalışacağım. Bu kıssa Kur'an-ı Kerim'de on ikinci surede baştan sona anlatılan bir kıssa. Ve Hazreti Yusuf, e, Hazreti İbrahim'in oğlu İshak'ın oğlu Yakup'un oğlu. Yani dedesi Hazreti İshak, onun da babası Hazreti İbrahim. Hemen hemen aynı devirlerde yaşıyorlar. Baba, oğul, dede, torun şeklinde. Ee, ve bunun iki aşaması var. Hazreti Yusuf'un kıssasının Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı iki aşama var. Birincisi çocukluk dönemi. Yani anne babasının yanında, kardeşlerinin yanında geçirdiği dönem. Bir de Mısır'daki dönem var. Bu iki dönem birbirinden farklı hikayelerin, farklı olayların anlatıldığı yerler. Dolayısıyla Hazreti Yusuf kıssası iki bölümde anlatılabilecek bir kıssa. Birinci bölümde dediğim gibi kardeşi Bünyamin'le birlikte kardeşleri ve babasıyla olan mücadelesi yahut günleri. İkinci bölümde de Mısır'daki hayatı anlatılmakta. Mısır'daki hayatını belki ikinci videoda anlatmaya çalışırız. Ama şimdi Hazreti Yusuf'un Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı şekliyle Ahsenel Gasas şeklinde geçiyor. Hem anlatıldığı kıssa en güzel kıssa olarak ifade ediliyor. Hem de Hazreti Yusuf'un kendisi e, güzelliğiyle, hem fiziki güzelliği, yakışıklılığıyla hem de ahlaki güzelliğiyle Kur'an-ı Kerim'de konu edinilmekte. Burada tabii Kur'an-ı Kerim'in bunu bize aktarmasının belli gerekçeleri var. Diğer kıssalarda olduğu gibi bu kıssada da temel amaç Müslümanların e, örnek şahsiyet olarak e, kendilerine rol model olarak alabilecekleri karakterleri Kur'an-ı Kerim olaylar üzerinden bize aktarıyor. Dolayısıyla tarihi bilgi, tarihi malumat anlamında değil de oradaki bir davranışın güzelliği, karakterin, erdemin ön plana çıkarılması gibi bir durum var. Bilindiği gibi Hazreti İbrahim bütün e, İbrahimi dinler de dediğimiz semavi dinlerin e, atası olarak kabul ediliyor. Ve onun iki oğlu var, İsmail ve İshak bize aktarılan. Hazreti İsmail Hacer annemizden, İshak peygamber de Sara annemizden dünyaya geliyor. Tabi İshak'ın oğlu Yakup, Yakup'un oğlu da Yusuf. Dikkat ederseniz bir peygamberlerin orada bir yoğun bir e, mücadelesi var.
Dolayısıyla Hazreti Yusuf babası da peygamber olan bir peygamber ve hakikaten çok zorlu mücadelelerden geçiyor. Diğer peygamberler gibi Hazreti Yusuf da çetin imtihanlardan geçiyor ve bunu alnının akıyla tabiri caizse başarıyor. Bildiğiniz gibi Hazreti Yusuf hem annesi babasının yanındayken bir rüya olayıyla hem de Mısır'da zindandayken bir rüya olayıyla gündeme geliyor. Hazreti Yusuf'un rüyasında görmüş olduğu ehade aşara kevkeben dediği işte on bir tane yıldızın kendisine secde ettiğini babasına anlatınca babası bunu kardeşlerine anlattın mı diyor. O da aktarmadım diyor. Yani buradaki rüyayı Yakup Aleyhisselam yorumluyor ve Hazreti Yusuf'un başına bir şeyler gelmesinden korktuğu için de kardeşlerine aktarmasını istemiyor. Dolayısıyla e, bu rüyadan sonra Hazreti Yakup oğlunun üstüne daha bir titriyor. E, bir gün kardeşleri geliyor, on kardeş, üvey kardeş onlar tabi. Ve babasına söz vererek Hazreti Yusuf ve Bünyamin'le birlikte e, işte koyun otlatma diyebileceğimiz bir iş için dışarı çıkıyorlar ve bir müddet sonra kardeşleri maalesef e, Hazreti Yusuf'u önce öldürmeyi planlıyorlar. Sonra e, bir kuyuya atmaya karar veriyorlar. Öldürmeye kıyamıyorlar. E, Hazreti Yusuf'un e, kuyuya düşüşü yahut zindana düşüşü Kur'an-ı Kerim'de ibretlik bir olay olarak aktarılıyor. Her ikisinde de yere batırılmak isteyen bir insan Allah'ın yardımıyla, kendi gayretiyle, kendi özellikleri ve güzellikleriyle ne yapıyor? İşte insanlar arasında tevarüz ediyor. Bizim de e, burada Hazreti Yusuf kıssasını Kur'an-ı Kerim'den okurken onun daha çok fiziki güzelliğine vurgu yapılıyor. Onunla meşhur olduğu düşünülüyor ama evet o da bir özelliktir. Bu da, o da bir güzelliktir. Ama onun ötesinde onun ötesinde onun ahlaki erdemleri, karakterleri e, asıl dikkat çekilmesi gereken yer orasıdır. Yusuf kuyudadır, Yusuf zindandadır, Yusuf Züleyha ile imtihan edilmektedir, Yusuf kardeşleriyle kıskançlıkla imtihan edilmektedir ama bunu başarıyla geçmesini bilmiştir. Bizden istenen de Hazreti Yusuf'un gösterdiği bu direnci, bu sabrı, bu metaneti gösterebilmek, kıskançlıkla, efendim iffetle, haya ile e, nasıl bir hayat yaşayacağını göstermeye çalışmaktadır. İkinci bölümde inşallah Hazreti Yusuf'un Mısır'daki, kervandaki, zindandaki durumlarını, saraydaki durumlarını aktarmaya çalışacağız. Şimdilik teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.